Eğer köprüye yaya girişine izin verilmiyorsa, trenin geçtiği yere ışık konulmuş, kırmızı ışık yandığında dur deniliyorsa, bize yürüme hürriyetimizi sınırlamak için değil, yüzme hürriyetimizi sınırlamak için değil, belki büyük bir felaketten sahip olduğumuz her şeyi bir saniyede kaybedip yok olmaktan bizi kurtarmak içindir. Allah'ın şeriatı da böyledir. Zina haramdır, faiz haramdır, içki haramdır, yalan haramdır, iftira haramdır deniliyorsa, bunların her birisi, hırsızlık haramdır deniliyorsa, hem ferdi hem cemiyeti topyekün imha edeceği içindir. Es-sâriku ve's-sârikatu faqta'u eydiyehumâ cezaen bimâ kesebâ diyorsa, hırsızın elini kesin. Çünkü bir hırsız koca İstanbul'da on altı milyon İstanbul evlerinin pencerelerini, kapılarını açık bırakıp hiçbir kilide ihtiyaç duymayacak bir cemiyet iken, bir kişi hırsızlık yaptığı duyulsa herkes kapısına kilit takmaya başlar. Bir hırsız sadece zenginin cebinden, evinden on lirayı çalmıyor. Belki bütün insanların kalbindeki güven duygularını, güven duygularını çalıyor. Cemiyetteki en önemli, en önemli hasleti yok ediyor, imha ediyor. Onun için hırsızın ortaya koyduğu cürüm sadece on liranın kaybolması değildir. Bin liranın yok olması değil, cebinizin boşalması değil. İnsanların gönülleri boşalıyor. Artık herkes birbirine düşünün. on altı milyon insan o günden sonra acaba hırsız bu mu? Acaba hırsız bu mu? Acaba hırsız bu mu? Herkes birbirine hırsız nazarıyla bakmaya başlayacak. Bir hırsızlığın ortaya koyduğu fesadı görüyor musunuz? Onun için cemiyetin bütün hissiyatına uzanan bu el vaktinde kesilecek. Kesilmekle tehdit edilecek ki asla insanların arasındaki tesanüde uzanamasın. Şimdi bu hürriyeti sınırlamak mı? Hayır. Hürriyeti sınırlamak değil, sahip olduğumuz paha biçilmez değerleri muhafaza etmektir. وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ. Hiçbir edebiyatta, hiçbir kitapta kısası bu kadar veciz olarak tarif eden bir ifade yoktur. Allah Celle Celaluhu diyor ki, adam öldüren bir adamı bekletmeyeceksiniz. Onu Yassıada'da bakıma almayacaksınız. Doyurmayacaksınız. Bir kişiyi katlettiği andan itibaren hemen Kellesini alacaksın. Niye? Veleküm fil kısasi hayatun ya ulil elbab. İlk kurşunu sıktığı andan itibaren kafasını koparırsanız peşi gelmez, o iş biter diyor. Bunu devlet kendi eliyle yapacaktır. Bu nedir? Bu katliam değil. Kısasa kısas aslında büyük bir senelerce devam edecek olan bir muharebenin, bir mücadelenin vaktinde durdurulmasıdır. Hürriyetin sınırlandırılması değildir. Onun için İslamiyet zinaya yasak koyuyor, faize yasak koyuyor, haramlar getiriyor, farzlar emrediyor. Hem kul haklarının muhafazasında hem hukukullah'ın muhafazasında ölçüler tayin ediyor ki kimse kimseyi çiğnemesin diye.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.